Evet arkadaşlar, bugün 17 Nisan, bölmelere bakıyorum tekrar. Bunun 16, 14 Nisan'da anası varmış. Yumurta yokmuş. 28 Mart'ta bölünen bir arıymış bu. İki çerçeveli bir arı bunlar. Zaten hep iki çerçeve iki çerçeve böldüm. Hatta bir iki tane de bir çerçevelik var. Onları da ana sayısı fazla olsun, çiftleşmeyen olur diye bir çerçeve böldüm. Şimdi bakalım bunun anası varmış, yumurta atmış mı? Hemen şöyle bir iç orta göze bakalım. Evet, kapatmaya bunlar önceki yumurtalar olabilir mi? Burada kapalı yavrular var. Herhalde eskiden kalma. Biraz balı var. Şimdi şu tarafta bir çerçeveye bakalım. Asıl çerçeve o. Orada yumurta yokmuş ama anayı görmüşüz. Çiftleşmemiş ana mıydı? Yoksa çiftleşip de mi gördük bilmiyorum. Petek gözlerinde hala petek gözlerini çok iyi açmamışlar. Sanki ana arı yumurtlayacak gibi. Yine ana arı bu çerçevede de yok. Hala yumurta yok. Geçen sefer anayı görmüşüz ama çiftleşmemiş olarak görmüş olabiliriz. Yok, güzel temizlemişler burayı. Ana yumurtlayacak gibi ama ana hala yumurtlamamış. Demek ki biz çiftleşmeden önce gördük.
Anayı bu sefer göremedim arkadaşlar. Çok da kurca. Ha, gördüm gördüm. Anayı gördüm arkadaşlar. Hatta yumurtluyor galiba. Erkek arı yumurtası mı atıyor ne? Şurada bakın. Biraz buradan da arı. Şöyle biraz hafif duman sürelim. Şunu göstereceğim arkadaşlar. Arkaya geçti galiba. Arkaya geçti de. Şurada evet, yumurta yok hala. Anayı öbür tarafa geçirdik galiba. Burada göremiyorum şu anda. Bir öbür tarafa bakayım. Gözler de artık eskisi gibi görmüyor. Arıyorum. Uzağa bakıyorum. Takıyorum gözlük. Görünmüyor. Yakına bakıyorum. Yakında da yine göremiyorum. Az önce gördüm ama anayı arkadaşlar. Şu köşede görmüştüm. Şu köşede. Neyse fazla kurcalamayayım bunu. Anası var hala. Yumurta atmamış ama anası var hala. Yine de bakıyorum bir yandan. Yok arkadaş, kaçırdım. Yok neyse. Anasını gördük sonuçta. Yumurta atmamış hala. Yine biz buna yazacağız. Anası var, yumurta atmamış diye. Ama sanki peteğin arkasına o erkek arı gözlerini atıyordu altta. Sanki yumurta atıyor gibi geldi bana. Alt tarafta. Çünkü poposunu arkaya şey yapmıştı, sokmuştu. Evet, bölmeleri takip ediyorum. Bakalım ne var ne yok diye. Geçen 3 gün önce baktığımda çoğunun analarını görmemiştim. Bugün birkaç tanesini görmeye başladım.
Bakalım ne çıkacak. Bunun da anası var diye yazalım yine. Yumurta yok diyelim. Böyle bakmaya çalışıyorum. Dün bal sağımı yaptım. Allah'a çok şükür bahar balı. 4-5 gündür hiç şey gelmiyor arkadaşlar. Hiçbir şey gelmiyor. Hazır ballarını da yemeye başlamışlar. Allah'a çok şükür birkaç arı aldık. Bahar balımızı da aldık. İnşallah darısı kestaneye. Bakalım ya nasip. Bölmelere de devam ediyoruz işte. Biraz böldüklerim de var. Zaten 5,5 arı gibi bir şey almıştım. Bir tane arısı aldığım arılar, analar arılardan bir tanesi geldiğim ilk ertesi günü baktığımda süper sudur memesi dikmiş. Anasına baktım şeydi, sakattı, zor geziyordu. O süper sudur'u <laughs> şey yaptı. Ne diyeyim size? Çıktı, ana yumurtladı bir çerçeve kadar. Anayı da o arada göremedim yine ama çerçeve yumurtladı. O arada bir daha süper sudur dikti. Tekrar bina ana değiştiriyor. Tabi bu arada yavru olmayınca <laughs> arı kuvvetli de olunca şeye yöneldi. Bala yöneldi. Allah'a çok şükür işte. Diğerlerinden de böyle öyle aldıklarım oldu. Biraz balımızı aldık, bahar balımızı. Çok şükür Rabbime. Kaç sene önce almıştık. Az arıyla idare ediyoruz bakalım. Geliştirmeye çalışıyoruz. Allah herkese bereketli sezonlar.